Sayın Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş, sevgili İstanbullular ve ekranları başında bizleri takip etmekte olan Yüce Türk halkı, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Haftalardır Türk halkı terörle yatar, terörle kalkar hale getirildi. Neymiş efendim? Barış gelecekmiş. Şehit ailelerini terörist başı APO'dan medet umar hale getirenlerin hedefi gerçekten barış mı bir bakalım. Konuyla ilgili yapılan açıklamalara dikkatinizi çekmek istiyorum. AKP'li Mehmet Metiner bakın neler söylemiş. PKK'nın ana dilde eğitim, özerklik gibi meseleler için silah kullanmasına ihtiyaç yok. Bunlar, altını çiziyorum, siyasal yollardan ulaşılabilir hedefler. Ama bağımsız Kürdistan devleti istiyorsa o zaman silah kullanabilir. Neymiş birinci hedef? Tüm meseleleri bağımsız Kürdistan ilan edilinceye kadar siyasal yollardan, yani barış süreci yoluyla halletmek, Kürdistan ilan edilirken de tekrar silah kullanmak. Kim söylüyor bunları? AKP'li bir milletvekili söylüyor. Devam edelim. Sözüm ona akil adamlardan Can Paker. Abdullah Öcalan serbest bırakılmalı. Barış sürecini zaten o yönetiyor. AKP değil. Bu barış süreci dışarıdan özgürce yönetilmeli. Bunu kim söylüyor? Tekrar ifade edelim. Akil adamlardan biri söylüyor. Yani ne diyor? APO serbest kalsın ve ileride ilan edilecek Kürdistan'ın başına geçsin. Hedef 2. Başbakan Erdoğan ne yapıyor? Tüm şehirlerde akil adamların protesto edilmesi üzerine şehit ailelerine tepki gösteriyor. Bu protestoyu yapan şehit ailelerine. Ve onlara ne diyor biliyor musunuz? Bir avuç çapulcu diyor şehit ailelerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanı. Başbakan Erdoğan'ın bu hareketi ve açıklamasıyla aslında kime hizmet ettiği ve Türk milletine hizmet etmediği de ortaya çıkıyor. Buradan da üçüncü hedefin Türk milletini refüze etmek olduğu ortaya çıkıyor.
BDP cenahında neler konuşuluyor? Onlara da çok kısa değineceğim. BDP'li vekil Gülten Kışanak bakın neler söylemiş. PKK'ya terör örgütü demeyin. Çünkü terör örgütü dediğiniz bir grupla nasıl barış yapabilirsiniz? Demek ki dördüncü hedef neymiş? PKK'yı terör örgütü kapsamından çıkarmak. BDP'li vekillerin açıklamasıyla devam edelim. Şöyle diyorlar. Gerçekleri görmek lazım. Topraklarımız ayrı, dillerimiz ayrı, kültürümüz ayrı. Bunu artık hukuki bir zemine oturtmak lazım. Ne demek istiyor BDP'li vekiller? Artık bizim uluslararası hukuka göre devlet olmamız lazım diyor. İşte barış süreciyle getirilmek istenen nihai nokta bu sevgili İstanbullular. AKP, BDP, PKK ve terörist başı APO aynı paralelde düşünüyor ve aynı paralelde yaptıkları işbirliğiyle birlikte beraber hareket ediyorlar. Sonuç bu. Barış süreci bu. Gelinen nokta bu. Bu akiller ne yapıyor? Akiller de bu zor sürecin millete hazmettirilmesi için AKP, PKK ve siyasiler adına taşeronluk yapıyor, taşeronluk. AKP'ye gelecek tepkiyi üzerine çekiyor bu hareketleriyle. Soruyorum size, barış yapılacak deniliyor. Terör örgütü PKK mı hedefinden, Büyük Kürdistan hedefinden vazgeçti? Türkiye Cumhuriyeti Devleti mi? PKK bağımsız Kürdistan hedefinden vazgeçmiş midir? Soruyorum size, vazgeçti mi? Hayır. O zaman bu süreç ne anlama geliyor, bu barış süreci? Terör örgütünün savaş yapmadan hedefine ulaşması anlamına geliyor bu barış süreci. Evet, şu an adı barış olan bu sürecin amacı savaş yapmadan terör örgütü ve arkasındaki güçlerin hedefine ulaşmasını sağlamaktır. Özetle AKP'nin ve diğer tüm siyasi partilerin PKK'nın, APO'nun ve bunların arkasındaki tüm batılı güçlerin Türk insanına barış diye yutturmaya çalıştığı bu süreç topraklarımızda gözü olanların savaş yapmadan hedefe ulaşma projesidir.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın dediği gibi Türkiye'yi bölüp parçalama projesidir. Çözüm terör örgütü adına konuşan, terör örgütü adına işbirliği yapan, bu süreci milletimize hazmettirmeye çalışanlarla beraber olmakla olmaz. Çözüm ancak ve ancak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan gitmekle ve Türk milleti adına konuşan, Türk milleti adına iş yapan, Türk milleti adına düşünen Bağımsız Türkiye Partisi lideri ve Milli Ekonomi Modelinin sahibi Profesör Doktor Haydar Baş Bey ile olmakla olur. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.